Ersoy DEDE, İ B B OHAL'i kışkırtarak ne yapmak istiyor? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yetkilileri günlerdir bir şey deniyor, farkında mısınız? Önce toplam sokaktaki nüfusun azalmasını fırsat bilip otobüs servis sayılarını seyrelttiler. Ardından yaşanan yoğunluğu gerekçe göstererek sokağa çıkma yasağı propagandası yapmaya başladılar. Otobüslerde millet üst üste diyenlere önce bunun bir siyasi kumpas olduğunu söylediler. Ardından da üst üste olması bizim suçumuz değil, İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinde ne yazıyorsa öyle yapıyoruz, araç bir anda doluyor demeye başladılar. Bir halk sağlığı sorunu üretiyor ve bunun suçunu da hükümete atıyorlar. Hükümeti bu süreci kötü yöneten bir aktör gibi sunup, kendilerine yakın televizyon kanallarında yerel hükümet gereken tedbirleri alıyor dedirterek üstü örtülü bir özerklik provası yapıyorlar. Bakın açık söylüyorum. Ekrem İmamoğlu ve kadroları ateşle oynuyor, haberleri yok. Bu memleket daha evvel dükalıklar kurdukları kasabalara benzemez. Merkezi hükümet şöyle, biz yerel hükümet olarak böyleyiz falan gibi sözlere bu milletin tahammülü yoktur, olamaz da. İlk deneyinin sonunu biliyorsunuz. Bugün ülkede sokağa çıkma yasağıyla başlayan bir OHAL ilan ettirme gayretinde İ B B. Bunun için ne gerekiyorsa yapıyor. Sokağa çıkma yasağı icap ederse ilan da edilir, bunda problem yok. Fakat birileri OHAL ilanıyla on beş Temmuz'da başlayan ve yarım kalan işlerini bitirme gayretindeyse, söyleyelim başları büyük belada demektir. Bu millet korona morana dinlemez, kimin ne hesabı varsa başına geçirmesini çok iyi bilir. Herkes aklını başına alsın. Ersoy DEDE, Star. Süleyman Özışık. Biz bize yeteriz güzel ülkem. Bir haftadır dile getirdiğim yardımlaşma ve dayanışma hesabı nihayet açıldı. Ben gönül kumbarası demiştim, devletimiz Milli Yardımlaşma Hesabı adını koymayı uygun buldu. İsim çok da önemli değil. Bu hesabın açılması o kadar önemliydi ki anlatamam. Daha önce de söylediğim gibi dünya üzerinde vatandaşına aylarca maaş verebilecek bir ülke yok. Bakmayın siz birilerinin Amerika vatandaşlarına maaş dağıtıyor şeklinde algı operasyonu yapmalarına. Amerika'nın durumunu her gece ekranda dinliyoruz, izliyoruz. Krizi atlatmak için bir haftada karşılıksız bir buçuk trilyon dolar basan Amerika, vatandaşlarına belli bir süre için maaş dağıtacağını söylüyor söylemesine ama korona testi yaptırmak isteyen sigortalı vatandaşından dokuz bin, sigortasız vatandaşındansa otuz dört bin dolar para istiyor.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu testleri ücretsiz yapıyor. Ayrıca iki milyon vatandaşına biner lira maaş yardımı yapacağını açıkladı. Emekli maaşlarını artırma kararı aldı. Belediyeler bölgesindeki vatandaşlarına yardım yağdırıyor. Yani öyle bahsedildiği gibi Amerika'dan, Almanya'dan geri durumda değiliz. Birileri de yardım hesabının açılmasından duyduğu rahatsızlığı dile getiriyor. Devlet böyle bir dönemde vatandaşından para talep eder mi diyenler var. Allah akıl versin. Devlet vatandaşından para talep etmiyor. Aksine vatandaşlarının biz bu günleri dayanışma içinde atlatmak istiyoruz, bir hesap açın, zorda kalan kardeşlerimize destek olalım diyen milyonların talebine karşılık veriyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de aynı şeyi yapıyor. Varlıklı kesimlerden gelecek yardım taleplerini kabul edeceğini açıklıyor ve çok da güzel yapıyor. Kaldı ki bu ülke geçmiş tarihlerde Atatürk büstü yapabilmek için bağış hesapları açmış bir ülke. Devlet vatandaşından para toplar mı diyen geri zekalı kesime bunu hatırlatmak gerekiyor. Neyse geçelim. Söylediğim gibi yardım hesabının açılması çok doğru bir karardı. Ancak bundan sonrasının da doğru şekilde yönetilmesi gerekiyor. Çünkü bu konuda ortaya atılacak en küçük bir iddia dahi büyük sorunları beraberinde getirebilir. Bunun için yapılması gereken bazı şeyler var. Şahsi kanaatimi soracak olursanız bu hesabın olabildiğince şeffaf olması gerekiyor. Ki bunun örneklerini daha önce gördük. Acun Ilıcalı'nın depremzedeler için yaptığı yardım programlarında ekranın alt köşesinde kumbaraya düşen paranın miktarı bir sayaç şeklinde sürekli halkın gözü önündeydi. Devlet aynı taktiği uygulayabilir. Belki de bütün televizyon kanallarında bu sayaç bir köşede tutularak yardımın hangi boyutlara vardığı dakika dakika gösterilebilir. Ayrıca yardımların dağıtılması sırasında valilikler, kaymakamlıklar, sivil toplum kuruluşları ve mahalle muhtarlarından oluşturulan bir heyet görev alır, toplanan yardımların kimlere gittiği böylelikle belirlenebilir. Bunun yanı sıra başta Cumhurbaşkanı olmak üzere bütün bakanlar, milletvekilleri ve belediye başkanları maaşlarını bağışlamaya başladı. Ama yetmez. Bu işe dev şirketler de dahil edilmeli. Hele hele son dönemlerde devlet garantili büyük ihaleleri alan şirketlerin bu işe öncülük etmesi gerekiyor. Hem de devasa yardımlarla. Ayrıca sanatçılar. Her ortamda duyar kasan sanatçıların bu süreçte vatandaş için kesenin ağzını ne kadar açacağını da hep beraber görelim istiyoruz. Bakalım bugüne kadar siz bize verdiniz, şimdi de biz size veriyoruz diyebilecekler mi? Göreceğiz. Özetlemek gerekirse ta en baştan söylediğimi tekrarlamak istiyorum. Bu ülke başka ülkelere benzemiyor. Dünyanın süper güçleri dediğimiz devletler şu anda açık denizlerde adeta korsanlık yapıyor. Birbirlerinin tıbbi yardım taşıyan gemilerine el koyuyor. Türkiye ise neredeyse hepsine yardım gönderiyor. Bu süreçte dünyaya yardım gönderen Türkiye kendi vatandaşını aç bırakmaz, açıkta bırakmaz. Bu süreci hep birlikte atlatacağız. Ve göreceksiniz bu dayanışma sayesinde bütün dünya devletleri arasında en aydınlık yarınlara çıkan ender ülkelerden biri olacağız. Yeter ki birlik olalım.
Süleyman Özışık, Türkiye. Abdülkadir Selvi, koronavirüste kritik dört beş haftaya girdik. Cuma günü Bilim Kurulu toplanıp ardından da Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklama yapacağını ilan edince sokağa çıkma yasağı geliyor denildi. O sırada sosyal medyada Bilim Kurulu'nun sokağa çıkma yasağı ilan edilmesini talep ettiğine dair haberler dönmeye başladı. Çünkü bizde bir sokağa çıkma yasağı lobisi oluştu. Ancak illerde pandemi kurulları oluşturuldu, seyahat kısıtlaması getirildi, yurt içi ve yurt dışı uçak seferleri durduruldu. Cumhurbaşkanı etkili bir evde kal çağrısı yaptı. Hem bakanlarla hem de bilim kurulu üyeleriyle görüşüyorum, sokağa çıkmama konusunda alınan tedbirlerin etkili olduğunu söylüyorlar. Eğer ihtiyaç olursa sokağa çıkma yasağı ilan etmekte de tereddüt edilmeyecek ama böyle giderse Türkiye genelinde sokağa çıkma yasağı ilan edilmeden biz bu felaketi atlatacağız. Bilim Kurulu üyesi Alpay Azap'la konuştum. Bilim Kurulu'nda sokağa çıkma yasağı konusunda görüş birliği oluşmadı ama dolaşımın sınırlandırılması önerisinde bulunuldu dedi. Zaten hükümet de o yönde karar aldı. Alpay Hoca evet çok ciddi bir karar ama diyor, olayı getirip sokağa çıkma yasağına endekslememek ve sokağa çıkma yasağına takılmamak lazım. Bilim Kurulu olarak bizim üzerinde uzlaştığımız nokta şu: dolaşım ciddi bir şekilde sınırlanmalıdır, buna iller karar verebilir diyor. İllerde oluşturulan pandemi kurullarını önemsiyor. Neden önemsediğini sordum. Ben il pandemi kurullarını çok önemsiyorum, sürekli onu vurguluyorum. Çünkü o ildeki dinamikleri, evde kal uygulamasının nerede aksadığını, niye aksadığını en iyi o ili yönetenler bilirler. Hangi önlemin alınması gerektiğini de en iyi halk sağlıkçıları bilirler. Bu işin uzmanları onlar. Peki geri dönüşler nasıl? Alpay Hoca'ya sordum. Hafta sonu iyiydi, beklediğimiz ölçüde artış olmadı. Ankara zaten iyi gidiyor, Ankara'da durum stabil gözüküyor. İstanbul'dan aldığımız bilgilere göre de dünü daha iyi geçirmişler. Cumartesi, pazar insanların bu kurallara uymasının faydası oldu dedi. Ama bir uyarısı oldu. Bilim Kurulu üyesi Alpay Azap, henüz geriye dönüş başladı diyecek noktada değiliz. dört beş haftamız var, biraz artış olacak, önemli olan bu artışı iyice sınırlı tutabilmek diyor. Bir haftası geride kaldı ama daha kritik dört beş haftamız varmış. Sık dişini Türkiye. Çin'den gelen ilacın faydası oldu mu? Koronavirüsle mücadele kapsamında geçen hafta başında Çin'den getirilen Favipiravir adlı ilaç yoğun bakımdaki hastalarda kullanılmaya başlanmıştı. İlacın özelliği koronavirüs tedavisinin süresini kısaltıp on bir günden dört güne indirmesiydi.
İlk etapta bin iki yüz elli kutu getirilen ilaç yirmi üç Mart'ta kullanılmaya başlandığı için on gününü doldurdu. İlacın yararlı olup olmadığını ölçmek için yeterli bir süre. Peki ilaç faydalı oldu mu? Bunun üzerine bilim kurulu üyeleriyle konuştum. İçlerinde kendi hastalarına bu ilacı kullananlar vardı. Olumlu sonuç aldıklarını söylediler. Elbette ki sadece o ilaç tedavi etmeye yeterli demiyorlar ama yararı görülmüş. Hani ilim Çin'de de olsa alınız diye bir söz vardır ya, koronavirüsle birlikte o ilaç Çin'de de olsa alınıza dönüştü. Makinenin başına oturdu, maske dikti. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, kriz anlarında şehrine liderlik yapmayı çok iyi başarıyor. Sadece Gaziantep'e değil, Türkiye'ye de çok olumlu enerji veriyor. Fatma Şahin Gaziantep'i Gaziantep'lilerle birlikte yönetiyor desem yeridir. Şehirle öyle bütünleşmiş ki bir bakıyorsunuz başına kask takmış, içme suyu projesinin başında. Bir bakıyorsunuz Gaziantep Spor'un maçında. Gaziantep'i dünya gastronomi şehri ilan ettirirken onu uluslararası zeminde gördük. Bir de baktık ki Fatma Başkan TÜBİTAK bilim ekibiyle Antarktika'da. Sosyal sorumluluk projelerinde ise Gaziantep'i tek yumruk haline getirmeyi başarıyor. Suriye'de on bir yıldır devam eden iç savaşın yükünü en fazla çeken şehirlerimizden birisi Gaziantep. Ancak siz onu hiç şikayet ederken gördünüz mü? Gaziantep'in mültecilerin yaşadığı bir şehir olarak değil, bölgenin parlayan bir yıldızı olarak algılanmasını sağladı. Söz konusu koronavirüs salgını olunca Fatma Şahin ne yaptı? Bir yandan tedbir aldı, diğer yandan da bölgenin üretim üssü olan Gaziantep'te çarkların dönmesini sağladı. Dün kendisiyle konuşurken sanayi sitelerinden dönüyordu. Ne yapıyorsunuz dedim. yüz elli bin işçimiz var, her gün belirli aralıklarla onların ateşlerini ölçüyoruz, diğer kontrolleri sağlıyoruz, yeter ki çarklar dönmeye devam etsin dedi. Fatma Şahin bu iş ilk ortaya çıktığında yüz adet ateş ölçer alıp şehrin giriş ve çıkışlarında araçlarda ölçüm yaptırmaya başlamış. Öngörülü davranmış, tedbirini almış, bir yandan da maske ihtiyacının karşılanması için bir çalışma başlatmış. Şimdi harıl harıl maske dikiyorlar. Maske diken işçilerimize destek vermek için o da makinanın başına geçti, maske dikti. Sağ ol Fatma Başkan. Abdülkadir Selvi, Hürriyet.